Merhabalar arkadaşlar, bakın kar yağıyor bugün Diyarbakır'da. Güzel. Ee, yumuşak yumuşak. Şimdi biz de güzel bir paralel parkımızı yapacağız. Aydoğan, hazır mısın ablacığım paralel park için? İyi, hadi bakalım. Ben de farklı bir bakış açısıyla çekeceğim şimdi. Aydoğan hedeflediği noktada çizginin bir tık öncesinde durdu. Çizgiye basmadan geri geri geliyor. Haşin çizgisine gelince hemen soldaki kapı kolunda,
Yine diğer tarafta köşeye bırakalım.
evet, tamam, işaretledi orayı da. Güzel. Şimdi geliyor. Gel. Bakalım şimdi. Evet, güzel bir giriş yaptı. Şimdi toparlayacak aracını. İkinci hamlesini gerçekleştiriyor. Çünkü ön tekerler dışarıda kaldı. Gel bakalım. Evet. Lastiklerini toparladı ve çok güzel. Aferin. Aferin sana Aydoğan. <laughs> Teşekkürler. Şuraya hemen göstereceğim yine. Ön ve arka taraf dubalar eşit oldu ve düzgün bir şekilde de parkını yaptı. Aydoğan'a biz de teşekkür ediyoruz.